Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Korsan oyunlarımı göstereceğim. Korsan oyunlar yaklaşık şu anda 27-28 yaşları aralığındayım. O yüzden benim oynadığım, yani ilk oyuncu olduğum dönem içerisinde korsan oyunlar çok fazla ortalıktaydı açıkçası. Ve biz tabii bunların orijinal olduğunu hep düşünüyorduk. Yani öyle korsan değildir falan filan. Çünkü bayağı kağıtlı mağıtlı, hani oyunun resmi olan falan CD'ler de satılıyordu. Ve bir de gidip bilgisayarcıdan alıyordunuz tabii ki. Yani o yüzden hani sorun olacağını düşünmüyordunuz. Bir para veriyordunuz günün sonunda. Tabii bir yaşımız ilerledikçe bunun böyle olmadığını anlamaya başladık. Ama korsan oyun dediğiniz bir furya tabii ki her zaman için var ve hala günümüzde de var tabii ki. Korsan oyun bitmiş değil yani. Korsan oyuna engel getirilmeye çalışıyor. Tabii ki doğru bir şey değil. Onu da tabii ki hemen en baştan söyleyelim ama zamanında oynadığımızda bayağı benim şu anda sandıktan çıkarılmış tarzda bir kutu koleksiyon tarzında CD'lerim var. O CD'leri de hep size göstermiş olacağım. İçinde neler var neler yok diye. Bunları da bakıyor olacağız. Böyle şu anda gösteremiyorum kameradan bu arada. Bayağı şöyle yoğun bir CD koleksiyonu. Bu ilk CD koleksiyonu. Bir de bunun ikinci versiyonu var. <laughs> Birazdan içinde neler var, hangi oyunlar var bunları göstereceğim. Birçoğunda zaten hem üstünde yazıyor hem ne olduğu da yazıyor ama bunların hepsi korsandır diye düşünüyorum. Hiç aralarında orijinal olabileceğini düşünmüyorum. Böyle bir CD'miz var ama bu CD boş. Bunun içinde her şey çıkabilir bu arada. Bunun <laughs> ne olduğunu bilmiyorum. Her şey olabilir bu. Bunu yan tarafa alalım. Evet, geliyor. Hazır mısınız? İlk oyunumuz üzerinde 2 CD galiba. Yanlış görmüyorsam. Aynen. GTA 1 yazıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Görüyorsunuz. GTA 1 ve ikinci CD'si de var burada. GTA 2 diye. Acaba hangi oyunu GTA'nın bilmiyorum. Yani GTA Vice City falan olabilir diye düşünüyorum açıkçası. <laughs> Eskilerden hatırladığım kadarıyla Vice City olabilir. Çünkü burada bir CD daha var. Bu da GTA Türkçe yazıyor. Bir şey modeli buna yükleniyordu diye hatırlıyorum. Böyle işte Şahin değildir bu arada. Şahin'le oynamadım. Öyle Şahin'li falan modlar da vardı biliyorum. Ama o tarz bir şey oynamadım. Onunla ilgili değildir diye düşünüyorum. Ama GTA'nın Türkçe versiyonunu burada yapıştırmışız. Burada bir CD'miz var. Bunlar benim İngilizce <laughs> CD'lerim. İngilizce ders çalışma CD'leri. Okey. Korsan oyun demişken şunu da hemen göstereyim. <laughs> Truva. Zamanında Truva'yı çekmişler bayağı. Truva'nın. Baksana abi şeyli falan veriyor yani. Hani normal hani evet CD'ye çekilmiş tabii ki. 2 CD ama Truva'nın filmi şu anda günümüzde elimizde var yani. Düşündüğün zaman korsan da olsa Truva'nın burada filmi var. Evet ve o kral oyun geliyor. PES 2006.
Allah'ım, PES'in 2006 versiyonunu zamanında çekip oynadığımız PES versiyonu. Call of Duty 2 diyor arkadaşlar. O efsane olan Call of Duty o dönem DVD'ye basmışız. Bak bunlar hep CD herhalde değil mi? Yok, bu DVD'ymiş. Bu da DVD mesela. O dönem DVD'ye basmışız Call of Duty 2 mesela. Şu anda bilgisayarımın şey alacak yeri yok, öyle söyleyeyim yani. Bunu takamam bile yani şu anda. Başka bir bilgisayardan bunu aktarıyor olmam lazım. Burada yine bir filmimiz var. Burada bir ne olduğu bilinmeyen bir CD var. Aslında bunlara bakmak istiyorum. CD'lerde bilginiz var mıdır bilmiyorum. Şu iç tarafı ne kadar gözüküyor kamerada bilmiyorum ama doluluk oranını gösterir. Yani şuraya kadar çizik olduğu için bu CD noktada buraya kadar dolu diye düşünebilirsiniz. Hard disk gibi olmadığı için bunlara bir kere yüklüyorsun. Bir daha hiçbir şey yapamıyorduk üzerinde bunun. Aynısından bir tane daha var. Muhtemelen filmdir bunlar. Burada ne var? Başka bir CD var. Bu CD ne olduğunu da gene bilmiyorum. Boş bir CD. Burada Talihsiz Serüvenler filminin yine bir CD'leri var. Geliyor, oyunlar geliyor. Filmleri de koymuşum buraya herhalde. Okey. Ve ilk oyunumuz muhtemelen tahmin ediyorum Age of Empires 2 diye düşünüyorum. Age of 1 falan yazıyor ama Age of 1, 2, 3 diyor. Yok, bu Age of Empires 3 arkadaşlar. 3 CD çünkü bu. Age of Empires 3'ün bayağı CD koleksiyonu elimizdeymiş o dönem. İnanılır gibi değil. Age of Empires 2005 senesi oluyor yani. Hani o dönem çektirdiğimizi düşünsek. CD o dönem tabi Denuvo korumasıdır, şudur budur falan filan da yok. Küt diye çekiyorlardı. Age of Empires 2. Bayağı Age of Empires 2 ama doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Çünkü çok küçük gösteriyor, bilmiyorum. Boyutunu hatırlamıyorum Age of Empires 2'nin. Burada gene bir boş bir DVD'miz var. İçinde oyun vardır muhtemelen. Kralın Dönüşü Yüzüklerin Efendisi'nin C sürümü var. Yani <laughs> 3 parça gibi düşünün. Yani 3 saat gibi düşünün. 3. saati var elimizde. Diğer saatleri yok. Şu an görmüyorum. Ve geliyor. Bunu aldığım günü hatırlıyorum ya. Bunu alıp eve getirdiğim günü kadar hatırlıyorum. PES 2005 arkadaşlar. Yani bayağı Pro Evolution Soccer 5. Kapağı da böyleydi evet. Henry ile şey vardı. John Terry vardı. İkisi birden vardı. O dönem bu arada futbol delisiyimdir ben yani. Futbol üzerine bayağı bir oyunlar şunlar bunlar oynadığımız için. Tabii ki çok takip edip aktif olarak da oynadığımız için onların da etkisi vardı. Orijinal bir CD var. Bunu Eray diye bir arkadaşım vardı. O bana vermişti. Hiç unutmuyorum. Harry Potter ve Ateş Kadehi ve bu orijinaldir bu arada. Orijinal CD'sidir Harry Potter ve Ateş Kadehi'nin. Onu da belirtmiş olayım. Ama şeyi yok tabii ki. Aa, Resident Evil 4 olması lazım. Evet, Resident Evil 4 A ve B üstüne CD key'ine kadar yazılmış. <laughs> CD key'ine kadar yazmışlar üstüne. Resident Evil 4 A'sı şu da B'si olmuş oluyor.
Bunu da eve çektirip getirttirdiğimi, abime zorla yüklettirdiğimi hatırlıyorum. Tabi ondan sonra hayran olmuştuk ama ben bunu gidip alıp çektirip getirttirdiğimi hatırlıyorum. Burada boş bir CD, boş bir CD var gene. Boş bir CD. Bunlarda ne var bilmiyorum. 2 CD. Film de olabilir, oyun da olabilir açıkçası bilmiyorum. Yazılmamış. Kralın Dönüşü'nün ilkini bulduk. İlk bir saatini bulduk. Son 3. saati, ilk saati, ortadaki saati de bulursak bitiriyoruz. Ve geliyor. Bu oyunu çok oynadık zamanında. Hala müptelaları vardır bu arada. Biliyorum. Dediğim gibi futbol delisi olduğumuz için biraz. Championship Manager 2010 zamanında <laughs> bayağı oynamışız. Şöyle abi şeyli falan basıyorlar ya. Baksana. Kroos'tur Ronaldo mu? Yok, Ronaldo değil. Cesc Fabregas falan var. Messi, Kroos, Cesc Fabregas falan var. Şöyle basıyorlar. Championship Manager 2010. Burada gene CD'lerimiz var. Lord of the Rings Conquest oyunu. Bunun B versiyonuymuş bu. A'sını da birazdan bir yerlerden çıkarırız herhalde diye düşünüyorum. Burada gene boş bir CD'miz var. Bu CD'lere gidip bakacağım. Söz veriyorum size. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Worms Armageddon. Hastasıydık yani. Hastasıydık. Worms serisinin hastası olduğumuz için. Burada Worms Armageddon'u da tutmuşuz orada o dönem almışız. Worms Armageddon'umuz var. Bir CD var burada. Bu CD tarzını hatırlıyorum. İçinde ne var bilmiyorum ama bu CD tarzını hatırlıyorum. Acaba çok merak ediyorum. Birazdan içerideki laptopa takacağım. Conquest'in A'sını da bulduk bu arada. Oyunları arka arkaya burada dizmişiz. Burada gene boş bir CD'miz var. Aa, bunu görmeniz lazım. Bunu gerçekten taksak çalışıyor mu lan acaba? Çok merak ediyorum. Yani yükleyebiliyor muyuz içinden bunun? Çok merak ediyorum. Metin 2. Şöyle şimdi diyeceksiniz ki Metin 2 ücretsizdi, niye internetten indirmedin? O dönem arkadaşlar ya şu anda da var. Hala kullananlarınız umarım yoktur da artık 2023 standartlarında ama internet dediğiniz şey kotalıydı. Kotalı yani internetten böyle bir şey indireyim, kullanayım, edeyim falan yapamıyordunuz. Böyle yapamadığınız için bir yerden çektirmek daha benim kolayıma geliyordu. Hani internetimi oyun oynarken harcarım. Metin 2 kotalı oynayacağım için onda zaten belli bir kısıtı olacak falan filan. İnternette öyle rahatça oynayamıyordunuz. Kotalıydı internet. İnternetten o yüzden çok oyun indiremiyorduk. Onlar vardı mesela. O yüzden böyle CD'leri çekiliyordu falan. Harçlıklarımızdan alıyorduk bu oyunları yani. Metin 2 arkadaşlar. Bayağı Metin 2'nin CD'si var burada. Halka filminin B'sini bulduk. A'sı da bir yerlerden çıkacaktır. Halkayı bilirsiniz herhalde. Age of Mythology'nin tam versiyonu arkadaşlar. Expansion şeyi paketi hatırlıyorsunuz. Normal Age of Mythology'nin Titan versiyonu daha sonradan çıkarıldı falan filan. Sonra şimdi birkaç tane daha yama getirdiler. Ekstra DLC getirdiler. Titan'ını almışım. Age of hastasıydım çünkü. Age of Mythology'nin özellikle hastasıydım. Ve işte Büyük İskender'in filmi. Bir diskin de 3. diski olması lazım. 3. diskinde sorun olduğunu hatırlıyorum Büyük İskender'in.
Sorunluydu. Çalışmıyor muydu? İleri mi atıyordu kendini? Bir şey yapıyordu. Sorunlu olduğunu hatırlıyorum. Üçüncü CD'sinin. Burada boş bir CD. Ne olduğu bilinmeyen boş bir CD. Rise of Legends, Rise of Nations oyununu belki biliyorsunuzdur. Strateji oyunu. Yakın zamanda muhtemelen game listesine de çekiyor olacağım. Rise of Nations'ın oynanışını belki bir arkadaşımızla çekeriz, bilmiyorum. Rise of Legends da onun ikinci versiyonu, devam versiyonu diye çıkmış falan filan diye söylendi ama yama paketi diye hatırlıyorum. Rise of Legends'ı arkadaşlar. Burada bir CD'miz var. Boş. Burada bir İngilizce gene CD'miz var. İngilizce çalışma CD'miz ve geliyor. Bayağı kutusunda bir oyun. İlk defa burada kutusunda bir oyun buldum. Arkadaşlar, Half-Life Blue Shift. Half-Life Blue Shift arkadaşlar. Şuna bakar mısın ya? Gerçekten yani inanılır gibi değil ya. Half-Life Blue Shift. Oha! Orijinal mi bu? Haydi canım. Orijinal Half-Life Blue Shift. Bu orijinalmiş. <laughs> Nereden geldi bilmiyorum. İnanılır gibi değil. Bu kaç paraya satılıyor oğlum? Müzelik değil mi bu? Ben zengin olabilirim şu anda bu arada. Half-Life Blue Shift. Merak ettim, buna bakacağım. Vay be. Sierra tarafından yapılmış Half-Life Blue Shift arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Black Mesa tarafındaki bir polis memurunu canlandırıyordunuz bu oyunda. Çok severim. Twitter adresinden de duyurdum. Freedom Fighters, Özgürlük Savaşçıları diye. Rusya Amerika'yı işgal ediyor. Genelde öyledir zaten. Amerikalılar yaparsa Rusya Amerika'yı işgal eder. Arkasında Titan'ın CDK falan yazıyor bu arada. Ondan sonra bir muslukçu olarak direnişe geçtiğimiz bir oyunda açıkçası. Ülkemizi kurtarmaya çalışıyorduk Amerika'yı. Kralın Dönüşü'nün B CD'sini bulduk. Titan Quest çok severim. İzometrik bakış açısıyla birlikte oynayabildiğiniz Diablo tarzı dersek daha herhalde doğru söylemiş oluruz. Diablo tarzı bir oyundur Titan Quest. Gora. Gora <laughs> var. Sevgili Cem Yılmaz bizi affetsin ama döneminde ta yıllar yıllar önce kim nereden geldi nasıl geldi bilmiyorum. Elimde böyle bir Gora yazılı bir şey var. Ay ay. Burada gene bir boşluk var. Dünyalar Savaşı filmi Tom Cruise'un A'sı B'si. Dünyalar Savaşı filmi. Korsan oyunlarım ve filmlerim yapacağım herhalde şeyi. Ve devam ediyoruz. İkinci kısma geçiyoruz. Burası biraz daha canlı ve kapları olan arkadaşlar Prototype. Bayağı şöyle Prototype. Bu arada ben bunların birçoğunda o dönem içerisinde muhtemelen ya verdim, sattığımı hatırlamıyorum. Sattım diyecektim ama satmadım diye hatırlıyorum. Bunların hepsini ben o şeydeki mahalledeki diğer çocuklara verdim diye hatırlıyorum. Bayağı yan mahallemdeki, yan apartmandaki birçok çocuğa bunları verdim diye hatırlıyorum. Hiç unutmuyorum. Çünkü alıyorduk, biz kullanıyorduk. Bizden sonra bir anlamı yok yani mesela. Bunlar benim niye elimde kalmış onları da bilmiyorum yani. Birçoğu gitti yani. Daha neler neler vardı. Tabii arkadaşlarımız falan filan da alıyordu. Biz onlardan da alıyorduk falan. Çünkü bir kişi alsa yetiyordu haliyle. Prototype arkadaşlar.
Döneminde biliyorsunuz zaten efsane olan oyunlardan bir tanesidir ve yine serinin efsane oyunudur Assassin's Creed 2. Şöyle göstereyim Assassin's Creed 2'yi. Yine efsane oyunlardan bir tanesidir. Ben de şu anda CD'si var bu arkadaşımızın. Çok sevdiğimiz, özellikle abimin çok sevdiği, bayıldığı, benim döneminde o kadar bir yükselemediğim, biraz da belki çocukluğumun etkisi bilmiyorum. F1 2006 CD. Bunu abim bana para verip bilgisayarcıya götürtürüp böyle bir oyun alıp gelsene demişti. Hiç unutmuyorum, F1'i gidip alttan alıp gelmiştim. Formula 1 arkadaşlar ama 2006 versiyonu. Need for Speed Undercover. Çok severim bu arada. Güzel bir oyundur. Yani Need for Speed Most Wanted'dan sonra gelen ilk en beğendiğim oyundur kendisi. Undercover. Sıkıştırma yöntemi diye bir şey uydurdular o dönem. Böyle RAR'lara sıkıştırıyorlar ya. O RAR'ları sıkıştırma üzerinde falan normalde tek DVD'ye sığamayacak iki tane oyunu. Birisi Call of Duty. Tahmin ediyorum World at War bu. Beşinci oyunu tahmin ediyorum. Emin olmamakla birlikte. Diğeri de PES 2009 arkadaşlar bu CD. Bu CD'yi çok iyi hatırlıyorum. CD çok kıymetli. Zaten ağzına kadar dolu. Çizgi kısımlarına üst taraftan bilmiyorum. Şuradan görüyor musunuz ama şöyle bak. Şuradan belli oluyor. Benim arkada Viking limon kolonyasını falan görüyorsunuz. Hani şuradan görüyorsunuz zaten. Call of Duty serisini buradan. Football Manager 2009. Severiz. Football Manager 2009. FIFA 11. Artık bu son dönemlerimizdi. İyi yani bunlar artık son dönemler olması lazım. Çünkü bir tane daha 2011 senesine ait bir oyun daha var. Onu da hatta göstereyim birlikte. Bizde futbolda <laughs> bizim futbolda yanlış olmaz. Şöyle göstereyim. Futbol serisinde bizim yanlış olmaz arkadaşlar. O dönem çıkmış hepsini. PES'le birlikte FIFA'yı da ikisini birden oynardık yani. Bayağı kafelerde şurada burada hem birbirimizle oynardık hem evde oynardık, kariyer yapardık falan filan. Dönem böyleydi. Street Fighter 4 arkadaşlar. Bugün artık kaçıncı oyunu konuşuluyor farkındasınız da Street Fighter 4 arkadaşlar. Yine sevdiğimiz oyunlardan bir tanesidir. Dövüş oyunları içerisinde Street Fighter, Tekken, Mortal hepsini oynayıp hatim etmişizdir. Burada ne varmış? Burada abimin adının yazılı olduğu bir CD var. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Counter 1.5 botlu. <laughs> CS 1.5 botlu arkadaşlar. Kalitenin göbek adıdır. Şurada boş bir CD var. Ne olduğunu gene bilmiyoruz. Devam ediyorum. Bu benim kendi eski ekran kartımın CD'si. Bunu biliyoruz artık, o kadar değil. Bu benim laptopumun CD'si. Burada boş bir CD var. Bunların dediğim gibi içinde ya film ya oyun var bunların diye düşünüyorum. Öyle düşünmek istiyorum.
Şu CD'ler benim çocukluğumun CD'leri. 3 tane benim çocukluk videolarımın olduğu CD'ler var. Kalmadı mı oyunumuz? Belki şu olabilir. Bu da çünkü İngilizce şeyi. Son oyunumuzda arkadaşlar FIFA Manager 2009. Bunu kendimin çektiğini hatırlıyorum kendim için. Zamanında bunu kendimin çektiğini hatırlıyorum. Ve yapıyorduk yani. Gerçekten hani bu kadar oyun koleksiyon içerisinde duruyor. Bir gün bunları çocuğuma mı veririm? Çocuğum olur mu? Ona mı kalır? <laughs> Miras kalacak çok bir şey değil ama elimde böyle bir koleksiyon serisi var açıkçası. Döneminde, zamanında yapmışız yani bir şekilde. Dediğim gibi o dönem bunları alırken bunların biz korsan olduğunu falan hiç yani bilmiyorduk. Ben hayatımda bir ilk aldığım oyunu söyleyeyim size. Orijinal olarak aldığım oyundan bahsediyorum. The Entente oyunu. Kuzenim almıştı bana. Hem iş yerine götürdü hem de oyunu oynayayım diye The Entente ofisteki bilgisayarına yükledi. Beni oyun oynattırıyordu falan filan. Bir strateji oyunuydu ve ona 15 lira vermiştik. Hiç unutmuyorum yani. O dönem ona 15 lira vermiştik ve ben şey olmuştum. Abla ben 3-4 lira veriyorum oyunlara. Niye 14 lira <laughs> veriyoruz? Olmuştum. O da fiyatına böyle demişlerdi. Tabii ben kendi oynadığım oyunun orijinal olup olmadığını, şunu bunu hiçbir şeyini bilmediğim için onu kuzenime de anlatamamıştım yani. Ben bunun ya orijinal midir değil midir falan filan diye anlatamadım tabii ki ama durum bu arkadaşlar. Sizlere bunları göstermek istedim. Değişik bir video konsepti hem elimde olduğu için gösteriyorum. Bir şey ispatlama, kanıtlama şudur budur tarzında değil ama döneminde de hep böyle küçüklüğümüzde, küçük yaşlarımızda hep oynadığımız oyunların bu şekilde koleksiyonu bende kalmış. Belki sizlerde de vardır. Keşke bu videoyu bir gün izlerseniz, bir gün bir yerde denk gelirseniz sizler de burada gösterirseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendi deneyimlerinizi yorumun altına, videonun altına bırakmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.